Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kendi ürettiğim çiçeklerimi göstermek istiyorum sizlere. Şöyle genel olarak bir göstereyim. Sonra da tek tek isimleriyle inceleyelim. Çoğunuz ekiyorsunuz, dikiyorsunuzdur belki. Burada saksıya maydanoz tohumu ektim. Çimlenmeye başladılar. Burada sıklamen çiçeğim var. Maymun kuyruğu. Aloe vera fideledim. Bu limon çiçeği. Arkada gene büyük bir aloe vera çiçeği. Bu fidelediğim bitkilerin dibine de küçük küçük doğrayıp ekerken, fidelerken koydum dibine. Daha güzel büyüyorlar. Bu da büyük bir kılıç çiçeğim vardı. Ondan bir dal aldım, ürettim. Şu arkadaki de gördüğünüz barış çiçeği. Onu da kendim fideledim. Bir arkadaştan aldım. Hemen yanında mandalina çekirdeğinden çimlendirdim. Ve küçücük gene arkadaşımdan aldım. Bu da dikenli taç. Çok güzel çiçek açıyor. Her mevsim çiçek açıyor. Esas size tanıtmak istediğim şu önde büyük yağ tenekesi kutusunu kestim, diktim. Ama dikene kadar da aşamaları var. Şu gördüğünüz avokado meyvesi, Amerikan armudu bir adı da. Bunun çekirdeği de şu suya koyduğum çekirdeğin kök kısmını şu şekilde suya değecek şekilde koyuyoruz. O üst taraftan filizleniyor. Filizlendikten sonra da bu şekilde fideledim ve büyüdü. Evet, çiçeklerim bunlar. Hepsini çocuğum gibi seviyorum.
Amatörce tabii, yani o kadar fazla bir bilgimiz yok. İnternetten falan bakıyoruz. Ona göre bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama genelde benim elimin verimli olduğunu söyler arkadaşlar. Diktiğim çiçekler hemen tutuyorlar. Bir de size göstermek istediğim, belki 10 yaşında, şöyle göstereyim, Medine hurması. Bayağı boyu 1 metreyi geçti. Ama meyve vermedi. İnşallah verir. Tabii dışarıya ekmeye cesaret edemiyorum. Belki bu Karadeniz ikliminde yetişmeyebilir. Şimdilik benim için bir yeşillik, bir süs olarak muhafaza ediyorum. Evet. Gördüğünüz gibi yetiştirmek zor değil. Hele avokadoyu ben çok merak ediyordum. Ama gördüm, denedim. Gerçekten yetiştirilebiliyor. İsterseniz yetiştirebilirsiniz. Ama biraz sabır istiyor. Bu çekirdek yarılıyor, ortasından filizleniyor. Biraz sabır lazım. Benimki 2 ayda anca filizlendi. Kabuğunu çatlatıyor, oradan filiz veriyor. Evet. Bugünlük bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı, kendi mecralarınızda paylaşmayı unutmayın. Şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.